Hasan Ali, baksana anneciğim, burada bir sürü boyama kitabı varmış. Hangisini alalım sana?
Bundan.
Bakalım, seçelim içinden. Bak sana göre küçük bir tane buldum. İster misin? Bir aç bakalım içinde neler varmış. Aa, saati öğrenelim. Bunu alalım mı sana? İster misin? Bir saniye, bir tane daha kitap bulmuştum az önce. Bu neymiş? Bebekler neler yapar? Bu sana küçük kalır. Peki burada ne? Meyveleri mi? Sebzeler. Hangisini alalım sana anneciğim? Karar verdin mi? Hadi göster arkadaşlarına bakalım. Gel gezelim, başka neler alabiliriz hadi. Gel anneciğim. Biz metroya geldik arkadaşlar. Geziyoruz şimdi, bakalım Hasan Ali başka daha neler alacak. Evet, şimdi de içecek bölümüne geldik Hasan Ali ile. Hangi içeceği alalım? Bu linklerden mi alalım anneciğim? Tamam dur. Araba alalım bir tane. Arabayı aldıktan sonra. Hasan Ali gelsene anneciğim. Bak böyle koli koli meyve suyu almak istiyorum sana. Neyle alalım istersin? Ha anneciğim? Link mi istiyorsun? Tamam. O linkten alalım sana. Dur dur, sen taşıyamazsın, gel. Arkadaşlar acaba Hasan Ali nereye gidiyor? Beni hiç beklemiyor. Nereye gidiyorsun oğlum? Araba bulacağız. Bekle anneciğim. Hasan Ali neler alıyorsun bakalım? Yine çikolata bölümüne gelmişsin. Hadi al bakalım para çikolatada. E, onun hepsini mi alacaksın? Bak göster bakayım bana. Arkadaşlar Hasan Ali bir top çikolata aldı. Hem de para çikolata. Bakalım başka buradan neler alacak. Onu alamazsın. Dur anneciğim, elinde oldu ya şimdi. Bakalım başka nasıl abur cuburlar varmış. Gel bu tarafa. Bak ozmolar var burada. Bak ozmolara ister misin? Hasan Ali buraya zincir vurmuşlar. Nasıl geçeceğiz buradan anneciğim? Sen geçemezsin. Hasan Ali geçti. Ben nasıl geçeceğim arkadaşlar? Ben burada kaldım. <laughs> Nasıl geçeceğim anneciğim?
Böyle
Yavaş çekil anneciğim. Dikkat. Alttan geç annem. Ben geçemiyorum. Hadi sen gel. Hadi onu alalım anneciğim. Evet arkadaşlar, Hasan Ali arabasına bindi. Hasan Ali arkadaşlarına el salla bakalım. Şimdi marketi de arabasıyla geziyoruz birlikte. Ben öne geçeyim. Bakalım Hasan Ali nasıl geliyormuş. Hadi gel bakalım. Çift katlı arabada geziyor. Hadi geç bakalım. Arabasına gezerek istediği her şeyi alıyor koyuyor Hasan Ali.
Babası Hasan Ali'yi sürüyor. Babası, bakın burada çikolatalar varmış. Hasan Ali isterse alalım. Hangisini istersin Hasan Ali'cim? Sana hangi çikolatayı alalım anneciğim? Küçük çikolata mı aldın sen? Büyük çikolata almayalım mı? Arabana neler koymuşsun sen? Hadi gel gezelim birlikte bakalım başka Hasan Ali ne alacak arkadaşlar? Yeşil zeytin alalım mı? Hı? Tamam anneciğim gel. Bal sever misin sen? Bal da alabiliriz değil mi? Zeytine bakayım, senin sevdiğin küçük zeytinlerden alalım, tamam mı? Hasan Ali, şu küçük yeşil zeytini senin için alıyoruz, tamam mı? Al bakalım. Seni gidi zeytinci seni. Hasan Ali, arabada gezmek keyifli mi? Oh ne güzel, iki katlı arabada geziyorsun. Yeşil zeytinimizi de aldık. Bakalım şimdi yağ alacağız. Hasan Ali, biz ne almaya geldik bil bakayım.
Ya.
Altın altın. Yağ altın oldu artık. Bakalım hangisini alsak. Şöyle bakalım arkadaşlar, hangi yağı alsak acaba? Babası hangisini alacağız? Tamam, şimdi bir tanesini baban seçsin. Buradan alalım anneciğim. Tamam mı? Ben arabayı tutayım. Baban şimdi yağımızı alacak. Ha, onlardan mı alacağız? Daha Hasan Ali bir sürü abur cubur da alacağız değil mi Hasan Ali? Muzunu aldık, arabaya koyduk. Hasan Ali. Bak kardeş de oturmuş oraya, gördün mü? <laughs> Sen yukarıya oturmuşsun, o aşağıya oturmuş. Bak o indi arabasından, sürekli hareket ediyor. Sen yukarıda oturuyorsun değil mi anneciğim?